Merhaba arkadaşlar. Bugün edebi akımlar konusuna bakınacağız. Yalnız e, uzun uzadıya bir anlatım olmayacak. Direkt size püf noktalarını söyleyeceğim. Yani nokta atışı direkt sorularda yapabileceksiniz. Kağıtları, kalemleri hazırlayın. E, konu anlatımımıza başlayalım. on tane de soru ayarladım çıkmış sorulardan. Birinci akımımız hümanizm. Şimdi canlar, burada direkt anahtar sözcüğümüz insan. Sanatın merkezinde insan var ve insan sevgisi var. Özellikle de eski Yunan ve Latin edebiyatını önemsiyorlar. Bunları bilmeniz kafidir canlar. Hümanizm akımı bu kadar. Şimdi şöyle bir şey daha e, söyleyeyim size. Özellikle sınavlarda, testlerde eski Yunan ve Latin edebiyatı gibisinden bir kavram çıkıyorsa aklınıza üç tane akım gelsin. Birincisi hümanizm, demin bahsettiğim gibi. İkincisi klasizm, üçüncüsü parnasizm. Bunu lütfen not edin, önemli. Şimdi geldim diğer edebi akıma, klasizm. Demin de bahsettiğim gibi eski Yunan ve Latin edebiyatını önemsiyorlar. Canlar, anahtar sözcüğümüz akıl ve sağduyu. Özellikle bunlar edebiyatı kurallara bağlarlar. Özellikle katı kurallar. Bunlar anahtar sözcüklerdir. Ve sanat ne olmalıdır? Nesnel olmalıdır. Özellikle Molière, Racine yine etkilenmiştir. Yani akımın temsilcileridir. Diğer edebi akıma geldim. Romantizm. Kendisi yine ne yapmıştır? Klasizme karşıdır. Peki neye karşıdır? Katı kurallarına tepkilidir. Romantizm biraz özgürlükçüdür. Peki bu özgürlük nereden geliyor? Fransız ihtilalinden geliyor. Hatırlayın, Namık Kemal hangi akımdan etkilenmişti? Romantizm. E, hangi konular vardı şiirlerinde? Hak vardı, adalet vardı, vatan vardı. İşte nereden geliyormuş temeli? Fransız ihtilalinden, yani romantizmden geliyormuş. Anahtar sözcüklerimiz duygu ve hayaller ön plandadır canlar. Ve klasizme tepkilidir. Nesnellik yerine neyi benimsemiştir? Öznelliği benimsemiştir. Öznel olduğu için de ne yapmıştır şiirlerde? Ay pardon, e, romanlarda kişiliğini gizlememişlerdir. Ahmet Mithat'ı hatırlayın. Romanlarında nasıldı? Kişiliğini gizliyor muydu? Hayır, bizzat ne yapıyordu? Romanın içine giriyordu. Geldim e, realizme. Bu arada romantizmin de en büyük temsilcisi yine bilin Victor Hugo ve Jean-Jacques Rousseau. Önemlidir.
Geldim realizm. Kendisi romantizme tepki, fazla duygusal oldukları için. Bunlardaki anahtar sözcüklerimiz bilim canlar. Her şeyi ne yapacaklar bunlar? Bilimle kanıtlayacaklar. Her şey gözlemle ortaya çıkacak. Gözleme lütfen yıldız atın ve gerçeklik. Buna üç tane yıldız atıyorsunuz. Realizmde gerçeklik ön plandadır. Yani sanatçı gördüğünü aynen ne yapacaktır? Anlatacaktır. Peki öznel olabilir mi sizce? Gördüğünü aynen anlatıyorsa? Hayır. O zaman diyoruz ki nesneldir. E, nesnel olduğu için kişiliklerini ne yapmışlardır sanatçılar? Gizlemişlerdir. En önemli temsilcisi derse Balzac ve Flaubert. Bunları bilseniz kafi. Şimdi geldim naturalizm. Naturalizm de yine kime karşıdır? Romantizme karşıdır. Canlar, küçük bir dipnot söyleyeyim ben size. Özellikle gerçekliği önemseyen, eğer metinde bir gerçeklik ifadesi geçiyorsa aklınıza üç tane akım gelecek. Bunları lütfen not edin. bir. Realizm, iki. Naturalizm, üç. Parnasizm. Bunu lütfen not edin, önemli. Aynı demin söylediğim gibi eski Yunan ve Latin edebiyatı geçtiği zaman aklıma ne gelecekti? Hümanizm gelecekti, klasizm gelecekti, Parnasizm gelecekti. Dediğim gibi eğer gerçeklikten bahsediyorsa hemen realizm, naturalizm ve parnasizm gelecek. Şimdi naturalizmde neler var? Birincisi Emile Zola'yı bileceksiniz zaten. Çok önemlidir. Burada özellikle toplum laboratuvar olarak görülüyor ve sanatçı da bilim adamıdır. Özellikle burada deneysel roman ibaresi e, testlerde geçer. Yani deneyerek yazma önemlidir. Determinizm, canlar buraya yıldız atıyorsunuz. Determinizm vardır. Yani her şey neden sonuç ilişkisi içinde. Soya çekime yıldız atıyorsunuz. Yani senin annen baban nasılsa sen de öylesindir. Yani şöyle diyebiliriz. E, roman kahramanlarının diyeyim kişiliğinin gelişiminde hem genetik faktörler, e demin bahsettiğim gibi soya çekim, hem de ne ön plandadır? Çevre. Canlar, bunlara lütfen dikkat. Gerçekleri anlatırken de özellikle çirkinliklerden, olumsuzluklardan ne yapmışlardır? Bahsetmişlerdir. Şimdi bir toparlayalım buraya kadar. Mesela bize dediler ki bir eser yazılacak, sokakla alakalı bir şeyler. Bu sokağa kurallara göre yazın derlerse hangi akıma gideceğim? Klasizm. Eğer bana derse bu sokağı hissederek duygularınla yaz derlerse benim aklım hemen nereye gidecek? Romantizm.
Eğer sokağı sadece izle derlerse, yani sokağı bizzat yaz derlerse realizm. Eğer sokaktaki insana beraber yaşayıp da yazıyorsan o zaman ne oluyormuş? Naturalizm oluyormuş. Lütfen dikkat. Şimdi geldim Parnasizme. Kendisi yine romantizme tepkili. Canlar yıldız atıyorsunuz. Parnasizm kendini daha çok şiirde gösterir. Şiirdeki gerçekliktir. Bunlarda ne vardır? Biçim güzelliği vardır. Yani ne olacak? Kusursuz bir dil olacak. Gerçeği ne yapmışlardır? Tasvirlerle anlatmışlardır. Özellikle tasvir ön planda, şiirle kafada resim çizilir. Hatırlayın, Tevfik Fikret hangi edebi akıma mensuptu? Parnasizm. E, şiirlerinde bolca gözükmüyor muydu bu? Şiir, e, resim ön planda değil miydi? Evet, işte buradan geliyor canlar. Şimdi geldim sembolizme. Sembolizm deyince hemen ne gelecek? Dış dünyayı sembollerle anlatmadır. Sembollere lütfen yıldız atıyorsunuz ve imge. Sembolizmin en önemli anahtar sözcüğü. Musiki, buna üç dört yıldız atıyorsunuz. Direkt musiki eşittir sembolizmdir canlar. Ön plandadır. Ahmet Haşim'i hatırlayın. O zaman şiirim nedir? Nesnel olabilir mi? Tabii ki özneldir. Şiir ne olacak? Şiir bir şeyi anlatmayacak. Şiir bir şey anlatmaz. Şiirde ne olacak? Sezdirecektir. Yani anlatım ne olmalıdır canlar? Kapalı olmalıdır. Hatırlayalım. Geldim empresyonizm. Şimdi empresyonizm ne demek? İzlenimcilik demek. E, canlar, empresyonizm biraz sembolizme e, hafiften karışıyor. Çok az e, benzerlikleri de var. Burada ne peki? Dış dünyayı ben yine izliyorum. Gördüklerimi kendimde uyandırdığı izlenimlerle ben anlatıyorum. Buraya lütfen dikkat. Aynı sembolizm gibi kapalı bir anlatım var. Mesela bulutlara bakıyorum. Ama bulutu ben aynen anlatmıyorum. Ben de nasıl bir izlenim uyandırdıysa ne yapıyorum ben? Bulutu o şekilde anlatıyorum. Buraya lütfen dikkat edin canlar. Şimdi diğerine geldik. Ekspresyonizm. Bazen bu isimleri de karıştırabiliyorsunuz. Egzistansiyalizmle falan karışıyor. Ex'ten egzoz gibi gelsin, hani böyle dışa vurumculuk gibi. Öyle kodlama yapabilirsiniz. Peki ekspresyonizmde ne var? Yani dışa vurumculukta ne var? Dış dünyanın anlamsızlığına anlam katmaktır. Anahtar sözcüğümüz budur. Yani içinde ne varsa dışa vuracaksın. Yani bunlarda ne ön planda? İç gözlem ön planda. Geldim diğerine, fütürizm. Fütürizm neydi? Gelecekçilik. Aklınıza kim geliyor hemen?
Nazım Hikmet, hatırlayın. Kimden etkilenmişti? Mayakovski'den etkilenmişti. Fütürizm deyince anahtar sözcüklerimiz canlar, bunlar geleneği reddederler. Bunlar modernizmi savunurlar. Özellikle yıldız atıyorsunuz, hız, makine ve sanayi. Bunlar da ön planda. Geldim Dadaizm. Tristan Tzara, bunun zaten kurucusu. Bunların şeyi nedir? Anahtar sözcükleri kuralsızlık tek kuraldır. Özellikle buna dikkat edin lütfen. Ne yapmışlardır? Yine kelimeleri rastgele seçmişlerdir. Peki Dadaizm'den kimler etkileniyordu? Birinci ve ikinci yeniciler. Geldim sürrealizm. iki bin on dokuz A Y T'de çıktı canlar. André Breton, burada da özellikle bunu bilelim. Freud'dan etkilendiklerini lütfen not edin. Bunlarda ne var? Eserler insanların bilinçaltının yansımasıdır derler. Özellikle rüya, canlar, bilinçaltı, bunlar anahtar sözcüklerdir. Rüyayı peki niye önemsiyorlar? Çünkü e, bilinçaltındaki düşünceler açığa çıkıyor. Bunlarda ne var bir de? Düşüncenin gerçek işleyişini ortaya çıkarmak için başvurulan bir içinden geldiği gibi yazma yöntemidir. Buna lütfen yıldız atın. İçinden geldiği gibi yazma sürrealizmde önemli. Ne vardı? Bilinçaltı vardı, rüya vardı, içinden geldiği gibi yazma vardı. Peki Türk Edebiyatı'nda kimler etkilenmiş? Birinci yeni ve ikinci yeniciler. Namdiğer garipçilerle ikinci yeniciler. Şimdi son üç tane akım kaldı. Canlar çok önemli değil ama en azından bilin. Egzistansiyalizm. Neymiş bu? Varoluşçuluk. Zaten bir tane çıkmış sınavda ama belli olmaz, yine çıkabilir. Peki bu varoluşçulukta ne var? Burada da diyorsunuz ki anahtar sözcüğümüz varlık özden önce gelir. Yani insan önce var oluyor, sonra özünü oluşturuyor. O zaman insan ne yapmıştır? Seçimlerinde özgürdür. İnsan ne yapacaktır? Seçimlerinin sonuçlarından kendisi sorumludur. Bu şekilde bilin. Letrizm var. Belki duymuşsunuzdur. Harfçilik. Burada da alfabe ön planda ve son olarak kübizm. Bunda da resimi bileceksiniz canlar. Varlığın iç görünüşüyle birlikte dış dünyasının betimlenmesi esastır kübizmde. Şimdi genel olarak edebi akımları bitirdik. Şimdi on tane çıkmış sınav sorusu var. Hemen e, nokta atışı bakalım hani nereden bulabiliriz diye. E, slaytı dondurun. Önce bir çözmeye çalışın.
Evet, ilk sorumuzla başlayalım. Bir de e, şöyle bir şey söyleyeyim. Dediğim gibi iki bin on dokuzda sürrealizm sorulmuş. E, bugüne kadar üç tane soru gelmiş canlar sürrealizmden. Romantizmden iki tane soru gelmiş. E, iki tane de naturalizmden soru gelmiş. Bir de bunlara dikkat edelim. Şimdi şöyle bir şey de oluşmasın kafanızda. iki bin on dokuzda sürrealizmden çıktı, bu yıl sürrealizmden gelmez gibi düşünmeyin. Hani ihtimal var ama düşük diyelim. Evet, ilkine bakalım. Ne demiş? iki bin on sekizde çıkmış. Ne demiş? Bilimsel metotları uygulayan bir deneycidir. Canlar, deney deyince aklımıza ne geliyordu? Hatırlayın hemen. Naturalizm gelmiyor muydu? Hipotezleri ispatlamak demiş. Direkt cevabımız ne? Naturalizm. Geldim ikinci soruya. Ne demiş? Nokta nokta vermiş. Akımına göre doğa görünümleri, insan hareketleri ve hiçbir somut olay kendi kendine var olmaz. Ne yapmış bunlar? Duygularımızla kavradığımız bir takım görünüşlerdir. Bana burada direkt cevap e, sembolizm diyor. Ama oldu da buradan bulamadınız. İkincisine bakın. Ne diyor hemen canlar? Direkt bak. Rüyanın sınırsız gücü. E, rüya deyince, bilinçaltı deyince benim aklım nereye gidecekti hemen? Sürrealizm. E, o zaman cevap neymiş? Ceyhan. Geldim üçe. iki bin on altıda çıkmış. Vermiş bir tane şiir. Hayır, hayal ile yoktur benim alışverişim. İnan ki ne demiş isem görüp de söylemişim. E, beni direkt niye götürüyor bu? Yani gerçeklik üstüne söylenmiş. E, gerçeklik deyince aklıma ne gelecekti? Realizm. Yani cevap neymiş? Bursa. Geldim dörde. Ne demiş şair? Okura gerçekleri değil, izlenimleri duyurmaya çalışmalı. Anlam belirgin olmamalı. Okur sezdiklerinden kendisi anlamlar çıkarmalıdır. E hatırlayın, bunlar nereye gidiyordu? Nereye götürüyordu beni? Sembolizm değil mi? Buradan bulamadınız diyelim. Müzikalite dedi. E hatırlayın, musiki ön plandaydı sembolizmde. Haşim'den hatırlayın. Alacakaranlıklar. Ondan sonra gün batımları. E bunlar beni neye götürüyordu? Sembolizme. Cevabımız neymiş canlar? Adana. iki bin on birde çıkmış. Ne diyor? Sorun gerçekliğe öykü yazarı olarak bakmak değildir. Sorun öncelikle kendine dünyada bir yer arayan, konumunu belirlemeye çalışan insandır. Aslında direkt burada ne demek istiyor? Direkt varoluşçuluktan bahsediyor. Kendini anlamaya, anlamlandırmaya çalışmak, başka bir deyişle kendi yazgısını sorgulayıp üzerinde düşünme zorunluluğu duymak. Beni direkt neye götürüyor canlar bu? Varoluşçuluğa götürüyor. İnsan neydi? Kendi yaptıklarından sorumluydu.
Geldim altıncı soruya. Canlar, paragrafı mutlaka okuyun ama direkt şurada zaten Jean-Jacques Rousseau demiş. E, Jean-Jacques Rousseau hangisinin, e, hangi hareketin öncüsüydü zaten direkt? Romantizm. Ama yine bakalım ne demiş? Akıl değil, duyguların ön planda olduğu demiş. E, duygular neredeydi? Romantizmde. Cevabımız neymiş? Ceyhan. Geldim yedinci soruya. Gerçeği olduğu gibi yansıtmak benim işim değil demiş. Dış dünyayı ne yapmış? Duygu ve hayal gücüyle zenginleştirmek. E, duygular, hayal güçleri nerede vardı canlar? Hatırla, romantizm değil miydi? Evet. Cevabımız Bursa. Geldim iki bin on dokuz geçen seneki sınav sorusu. Zor muydu derseniz de bence zor değil. Direkt nokta atışı canlar. Hemen şurada bir rüya gözüme çarpıyor. Direkt bak bilinç dışı. E bunlar beni neye götürecekti? Sürrealizm. Cevap neymiş? Ceyhan. Geldim dokuz. Ne demiş? Şimdi kabaca baktığınızda böyle bir karışık gibi duruyor açıkçası. Bence birazcık zor bir soruydu. Yalnız bu arada tarihe dikkat. Pardon. iki bin on dörtte çıkmış. Böyle bir yazı tarzında nokta, virgül, noktalı virgül gibi işaretlere lüzum yoktur. Bunları kullanmak tehlikelidir bile. Noktalama işaretleri içimizdeki akışın mutlak devamına şüphesiz engeldir. Canlar ana işte cevap burada. Canınızın ne demiş? Canınız istediği kadar devam ediniz. Mırıltının tükenmek bilmeyen karakterlerine ne demiş? Kendinizi veriniz. E canın istediği gibi yazmak hangi akımda vardı canlar? Sürrealizm değil miydi? Evet. Cevabımız neymiş? Edirne. Geldik son sorumuza. iki bin on üçte çıkmış. Hemen bakıyorum ne demiş? İnceden inceye araştırıp soruşturulmalı, tahlil etmeden hiçbir şey yazılmamalıdır. Bak, tahlil edecekmişim. Günlük hayat hırgürle, canlar direkt bak çıkıyor. Çirkinliklerle, kıskançlıklarla, aldatmalarla örülmüştür demiş. E neydi? Hayatın kötü yönlerini gösterecekti. Neredeydi o zaman bu edebi akım, hatırlayalım. Naturalizm değil miydi? Farkındaysanızsa soya çekim dememiş. Determinizm dememiş. Deneyden de fazla bahsetmemiş. Hangi kısmını sormuş? Günlük hayatın çirkinliklerinden bahsetmiş. O zaman cevap beni neye götürüyor? Naturalizm'de. Evet canlar, bunun üzerine mutlaka soru çözün. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.